Merhaba arkadaşlar.
Yar.
Bugün sizinle görmüş olduğunuz üstünde bir küremiz var. Kulenin üstünden şuraya kadar atlayacağız.
Biri simit mi yaptı ya?
Ben.
<laughs> Neyse atlayalım biz. Ona bakmıyorum. Sen de geç. Ya. Hayır bu sayılmaz.
Söyler arkadaşlar. Beceriksiz.
Sen çık.
Beceriksizler. Beceriksizler.
Anca buraya kadar atlar arkadaş.
Hayır.
O yapmak istese senin üzerinden bile atlar.
Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Şuna bir bakın.
Ben Spiderman'ım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım uzağım. Acaba Spiderman mısın, Spider bir şey misin? Spider bir şey. Belli olmayan bir şey.
Bak itersen seni ne yaparım?
Spiderman'ın ayakları. Wow.
Let's go. I see. I'm say.
Ne dedi? Aynen. Bilmiyorum.
Hadi. Bir, iki, üç.
Bir.
Wow, aferin bu sefer atladı.
Şimdi çık bakalım sen. İşte bu. Like, abone edin. Yani özür dilerim. Sonra da yapacağım. Onu da beğeni, like, bütün hepsini yapıyorsunuz.
Ya bir çık.
Şimdi ikinci şu Ahmet Deniz'inki.
One.
Ahmet Deniz'i değil, Ahmet Denizi o.
Sayıyorum. One, two, three, go. Wow, atladı.
Aa düştü çamura. <laughs>
Ne düştü çamura? Bisiklet mi? Hadi Ahmet.
Şimdi arkadaşlar bunu da bütün hepsini yapıyorsunuz.
Babamın canı.
Şimdi yine geri sayım yapıyorum.
Ay şu pise bakın.
Three, two, one, go.
One, go!
Way, mükemmel.
Bütün hepsini yapıyorsunuz.
Bütün hepsi. Three. Three dedim. Üç dedi. Hadi üç deyince.
Hep ikimizin de mi?
Üç.
Bütün.
Hadi üç deyince. İki üç. Hadi üç deyince.
Abi çık.
Bir. Üç. <laughs> Atladı.
Atlayamadı ya.
Hadi Ahmet. Üç deyince ben. Ama ben. Bir. Üç.
Şimdi arkadaşlar hiç görmemeniz, görmemişsiniz.
Ağzımdan yakın.
Karne hediyesi olarak ortaokulda takdirimiz.
Ta-
Görmüş olduğunuz takdirimiz.
Dur dur.
Ben ondan performansı teşekkür bekliyordum.
Arkadaşlar böyle bir takdir belgemiz var.
Aman halt yedik arkadaşlar gerçekten.
Böyle bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Yorumlara yazın halt mı yedik güzel mi yedik?
Şimdi arkadaşlar ben atlıyorum. Umarım bütün hepsini yapmışsınızdır. O zaman atlayacağım. Yaptınız mı? Tamam atlıyorum. Arkadaşlar bütün hepsini yaptınız.
Oha!
Mı?
Yapmadık. Ben olsam o,
Ahmetcik ne kadar uzunsun.
o kamerayı bozarım. <laughs> Bir çık oradan ya oraya atlayacaksan benim sağ solum belli olmaz.
Hadi atla. One, two, three. Wow.
Arkadaşlar bakın beni bir daha çek.
Arkadaşlar.
Wow. Ardı ardına bir tane daha yap. Hadi bir tane daha. Bunu atlayamadın yere değdi ayağın olmaz.
Tamam beni izleyin.
Evet. Dört kez ardı ardına istiyoruz. Bir. iki,
Yapamaz ki.
Sus.
Üç.
Yapamaz ki.
Ve dördüncüyü yapıyor. Dört.
Yapamaz ki dedim.
Hadi şimdi Ahmet'ten de dört bekliyoruz. Finale geliyorsunuz.
Yapamaz ki.
Beyza Hanım finale kaldı. Ahmet Bey, Ahmet Hanım diyecektim. Bir. iki, Üç.
Ayağımı kırdım. Ayağımı kırmış olabilir miyim?
Pil azaldı diyor.
Bir doktora gidelim mi?
Pil azaldı.
Eh, kanıyorum.
Al bak buna.
Sen bir şey vereceksin.
Gel bir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi.
Acıyor. Dört.
Yapamaz ki.
Bitti.
Arkadaşlar biz burada finale geçiyoruz.
Şimdi finale kalıyorsunuz ve tam 10 defa buradan buraya, oradan oraya, oradan buraya, buradan oraya gidiyorsunuz.
Hadi.
Ama öyle hilebazlık yok.
Yok tamam. Ah!
Hayır yanlış bu.
Hadi. Yap. Bir.
Bir iki, bir iki.
iki,
Bir iki, iki.
Üç.
Dört.
Dört.
Beş.
Dört.
Yarım kaldı. Altı.
Altı mıydı lan?
Altı.
Beşti mi?
Evet arkadaşlar. Çok yoruldum. Onu yaptığımda tekrar yapmak istiyorum.
Hadi bir yürü git uzatıyor ya. Kaç dakika olmuş?
Yedi.
Kaç dakika?
Altı. Sekiz.
Yoruldum. Bacaklarım titriyor.
Hadi dokuz on hadi. Dokuz.
Hadi çabuk.
Ve on. Tamam şimdi sen kenara çekil. Şu örtüleri bir düzeltelim.
8 dakikaya gelmemiz gerek. Ya tamam.
Tamam.
Bir, iki.
Üç. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı.
Bu arada siz Kürtlüleri izlediniz mi? İzleyin. Altı mı?
Hı hı.
Eh.
Yedi. Sekiz.
Dokuz.
Dokuz. Ve onu da yapın hadi. On. Evet, finalimiz de bitti ve berabere kaldınız.
Kapatıyoruz.
Evet, kapatıyoruz.
Bay bay arkadaşlar.